Evet, geçenlerde tadilat aşamasında olan bir ev göstermiştim size bildiğiniz üzere. Bugün de bir inşaat aşamasında olan bir ev göstermek istiyorum. Geçenlerde bahsettiğim gibi yapının tamamı odun ve keresteden oluşuyor. Gördüğünüz gibi iskeleti vesairesi. Ama tabii ki zemini çok dolgulu bir beton yapılmış sağlamlık için. Bu şekilde bu inşaatın maliyeti çok çok düşük oluyor. Aynı zamanda hızlı bir şekilde bitirilebiliyor ama tek avantajı görüyor musunuz? Her yer odun ve keresteden yapıldığı için ya en ufak bir şeyde yangın olursa eğer, küçük bir tutuşma olursa hızlıca büyüyebiliyor. Bu en büyük dezavantajlarından biri. Hatta yapılan malzemeyi de şöyle göstereyim size şu tarafta. Hemen inşaat alanını da kısaca bir çekeyim. Burada atıklar için çöp var. Şu ileride mesela olan kısım seyyar tuvalet ve inşaat alanı da bu şekilde. Kenarlarda burası bir çiftlik mahallesi olduğu için sağlı sollu çiftlikler var. Mesela şurada ileride var, görebilirsiniz. Bu da muhtemelen bir çiftlik evi olacak. Peki sizce bu tarz evler mi mantıklı yoksa betonarme evler mi mantıklı? Yorumlarda tartışalım.